Selamünaleyküm kardeşlerim, hayırlı günler. Ben Melek Çoban, 36 yaşındayım. Kemik erimesi nedeniyle iki tane ayaklarımı kaybettim. 18 yaşından beri akülü araba kullanıyorum. 18 yaşında ayaklarım kesildi. Bir diz altı, bir diz üstü. Ve kolum da aynı oldu kemik erimesi nedeniyle. Parmaklarım öyle. Çene kemiğimde platin var. O da kemik erimesi nedeniyle çene kemiklerimi aldılar, platin takıldı. Şeker hastalığım var, tansiyon, kemik erimesi rahatsızlığım var. Ve en kötü benim akülü arabam bozuk. Akülü arabam tekerlekleri gitti artık, minderi yırtıldı. Yani bunu yaklaş anneciğim, bu zor zor idare ediyor, zar zor gidip geliyor. Bantlı, tekerlekleri iyidir, hiç iyi değil. Araba minderi yırtık. Yani çok zor durumdayım kardeşlerim. Yani üç tane evlat annesiyim. İki oğlum bir kızım var. Yani zor durumdayım. Yardımınızı esirgemeyiniz. Yardım istiyorum. İstanbul Pendik'te yaşıyorum. Zonguldak'tayım. Eşim var ama yetmiyor. Durumum iyidir. Evim kira. İki oğlum okulu başlayacaklar 1,5 ay sonra. Büyük oğlum 6. sınıfı geçti. Küçük oğlum 2. sınıfı geçti. 4 yaşında kızım var. Yani ben en büyük akülü araba istiyorum. Akülü araba elim ayağım benim. İki defa düştüm. Yani ellerim hep böyle su topluyor. Ellerim böyle. Yani gerçekten çok zor durumdayım. Yani ne diyeyim ben size kardeşlerim. Allah sizlerden razı olsun. Sesimi duyan, yani gönlünüzden ne geçerse destek istiyorum. Yardımınızı esirgemeyiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.